Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kağıttan ses bombası yapacağız. Evet, yanlış duymadınız, kağıttan. Öncelikle arkadaşlar kağıdımızı bir sağa katladık. Bir de sola katladık. Ardından yukarı katladık. Sonra böyle bir şekil aldı. Arkadaşlar ben hemen bir kameraman bulup geliyorum. Çünkü kendi başıma çektiğim için bunu göstermem iki elimle olacağı için kameramanımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kameramanımı bulup geldim. Böyle açılma kısmından tam arkadaşlar araladığınızda şurada iki tane böyle bir tarz, o tarz bir şey çıkacak. Bunu arkadaşlar yukarı çektiniz. Alttan tuttunuz ve bu tarz bir görünüm alacak. Ve arkadaşlar bunu hızlıca vuracaksınız. Ben şu an akşam akşam yapmak istemiyorum. Ama şimdi yapacağım. Evet arkadaşlar, sonuç bu oluyor. Ama yeniden yapabiliyorsunuz. Sadece kağıttan oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.